Bu da anacığım, babacığım ve ben. Burada devamı var Baho. Esmiyor diye bir caps var. Birisi sana kardeşim.
Ha, süper.
Birisi de bana esmiyor. <laughs> Çok iyi.
Çok güzel. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Gene ben. Baho ile ikimiz. Vay, burada Raşit sen ben var.
Evet.
Ya
Çok teşekkürler. Çok
yani beni çok mahcup ettin. Muhteşem bir şey yollamışsın. Fotoğraflar, capsler, bana kıyafetler, mektubunu ayrıca itinayla okuyacağım. Ama beni utandırdın. Çok naziksin, çok kibarsın. İyi ki varsın. İyi ki hepiniz varsınız.
Evet.
Arkamda bir poşet var. Pınar. Bunu Pınar Par yollamış. Pınar'cığım, seni kocaman öpüyorum. Çok zahmet etmişsin, hiç gereği yoktu. Keşke burada olaydın. Bahadır'la zaten bunu hep konuştuk.
Evet.
Bak ya. Ya buna ne gerek var ya? Aa. Aa.
Bu naftalin kokusu değil mi? Çok güzel.
Çok utandım şimdi ya. Allah Allah ya. Aa. Ne güzel paketlemiş, görüyor musun?
Çok güzel.
Pınar çok kibarsın ya. Gerçekten öylesin yani. Şöyle yapalım. Bu nedir? Aa. Aa.
Aslan mı?
Aa. Çok iyi ya.
Çok güzel düşünmüş. Evet.
Ya var ya. Ulan ya. Ya şunun güzel ya. Çok teşekkür ederim ya. Baba şunu koyar mısın şuraya ya? Ya var ya, iyi ki varsın. Var ya, böyle bir şey çok kıymetli bir şey ya. Çok kıymetli. Anam bu ne? Ah!
Pınar'ın annesi şey göndermişti ya.
<laughs> Evet ya, yaz helvası ya. Çok teşekkür ederim ya. Aman Allah'ım. Ya muhteşem oldu. Bu ne?
Ya var ya. Tütsü yakacağım. Çok seviyorum. Buna da bayıldım. Magnet moruk, Bob Marley magneti. Çok teşekkür ederim ya.
Çok güzel oldu.
Var ya. Çok ama çok teşekkür ederim. Pınar Par, sevgili Serkan, bilgi ve tecrübenin ışığında hislerinin de katkısıyla ilerleyebildiğini görüyor, mutlu oluyor, gururlanıyorum. Arkanda senin göremediğin, göremediğini gören binlerce göz, duymadığını duyan binlerce kulak var. Gönlünü ferah tut aslanımız. Sevgi ve huzurla kal. Seni hak etmeyen kimseye vefa borcun yok. Hediyelerini dilerim beğenirsin. Pek yakında zafer senin Pınar. Pınar'cığım, tüylerimi diken diken ettin. İyi ki varsın. Beni çok mahcup ettin. Çok ama çok teşekkür ederim. Çok naziksin ya.
Abi süremiz bitti.
Bitti mi? Tamam.
Buradan Raşit abimize de çok selamlar olsun.
Son.
Raşit abi seni seviyorum.
Raşit, seni seviyoruz.
Ee, canını yerim abi.
Cano, kralsın.
Bir tanesi. Allah izin verirse bir haftaya sonra görüşüyoruz abi.
Cimbom'la inşallah çıktığımızda maça gideriz. Son bir tane hediye var. Bu da
O da aslanlı bir şey.
evet, Ekşi ailesinden geliyor.
Ekşi ailesi.
Ya çok kralsınız.
Puzzle'mış.
Puzzle. Bakalım not var mı? Not yok.
İçinde olabilir belki.
Bakacağım. Ya Atay abi, Handan abla. Ulan gene beni çok fena yerden vurdunuz. Bunu yapacağım. Bakarsınız birlikte yaparız ha. Çok ama çok teşekkür ederim. Ama yani şu aslanlara bayıldım. Hele şu zaten yıktı ortalığı. Bu, bu bugüne kadar aldığım çok güzel hediyelerden bir tanesi. Bu muhteşem bir şey. Çok ama çok teşekkür ederim. Sonsuz teşekkürler. İyi ki hepiniz varsınız. Mahcup oldum gene ya. Yani ve listeler için çok teşekkür ederim. Bunları okuyacağım. Yani zaten burada bak. Seninle yatıp seninle kalkıyoruz diyorlar ya. Baho bak sen de varsın.
Ne o abi?
Şey yapmışım. Korkma evladım gel boyunun ölçüsünü <laughs> alacağım demişim Semih'e.
Semih'e mi?
Seko One Love var bak. Reggae hesabı.
Şu, şuna bakabilir miyim abi?
Tabii ki.
Sadece en üstte. Allah.
Bu da mı gol? Yine mi yazdıklarımı karıştırmışlar? Sabır loading. <laughs> Bir de böyle çek pampa. Bu arkadaşları dışarı alalım. Bunu hatırlıyor musun? Yine mi yazdıkları? Yani aynı.
<laughs> İki Komori'yi hatırlıyor musun şunu? Hatırlıyor musun? Hep beraber oradan söylüyorduk. Şş, senin yaptığın atar benim haya- hayatıma renk katar. <laughs> Ne koydunuz kafama moruk? Balıkları yemlemişem. Bugün de kimseyi takmamışem. Hoba. Sabahları konuşuyorum ya. Her dokunulmazlık sonrası <laughs>
Ne o abi?
çok iyi ya.
Ha.
Yemişim odasını, gideyim P C'de çalışayım biraz ya. Aç Murat Son Akşam Yemeği adlı sanatsal çalışmam, bu çok iyiymiş ya. Değil mi? Hop stack. Potayı izlerken biz. O iş bende moruk. Tamam yeter, artistliğin anlamı yok. Bu işlerde biraz iyiyim. <laughs> Tipi kes ya baba. <laughs> Beklenen tek hamle kahkahalarım olacak moruk.
Uzatma.
Çok iyi ya. Ne demek artık şaka yapmak? <laughs> Are you take, talking to me? Allah kahretsin kirli sakalım ya. Doku utandırıyor. O. Dokunulmazlık alamadığını öğrenen Murat, Hannibal Lecter, Freddy Krueger testere artı makyaj yapmış kurye. Kurye. Ne yapıyor bu? Turbo ciklet mi çiğneyip geliyor anlamadım ki. Bana mı bakıyorsun? Esmiyor. Dumanla haberleşme. <laughs> Bu çok iyiymiş ya. Seviyor, sevmiyor muyum? Seviyorum demiş. So what? Yani ne? Klimam var da oh oh, oyun konsolum var oh oh, dokunulmaz olmuşum. <laughs> Bu arkadaşların benimle bilgisi yok ya. Bunu hatırlıyor musun? Bu arkadaşların bizimle bilgisi yok diyorduk ya.
Evet.
Sinirli değilim. Rampada geçme beni. Düzde <laughs> öperim seni sak. Acımadı ki, acımadı ki. Aa, biber yerken hatırladın mı? Ey yoğurt, sen mi beni yiyeceksin ben mi seni? Acaba ağzımdan ne almaya çalışıyor? İyi geceler. Günaydınla başlayıp. Twitter ailesi her sabah seninle uyandı, seninle yattı. Senin mimiklerinle rakiplere cevabımız oldu. Buradaki her şey sana dair. Bize ait hayal ürünleridir. Seni çok seviyoruz. Hazırlayanlar: Aslı Doğan. Kafamı çevirdim, hadi başlayın dedik odaya. Scientist. Uzak durun, kapış.
Swim, swim deep hani böyle domatesi alıyorsun sonra biber kaşar falan böyle oh stuck menemen off diyorum. Ha sen yapıyordun ya, ben anlatıyordum.
Evet.
Serkan Ercan Fan Club. Anlaştık moruk, sonuna kadar arkandayız. Yasemin Y D. Erkek ayağını çatlatmıştı. Herkes korkmuştu. Dedi korkmayın ben acıya alışayım. Arkadaş, arkadaşları dedi ne kadar da Hulk bir erkek. <laughs> Ya iyi ki varsınız. Kralsınız. Hem Twitter sayfasına Nalan ablam sana iyi ki varsın. Benim kazandığım en kıymetli insanlardan bir tanesi. Ve de bu dostlarımın hepsine artı Seko Caps'e de buradan sonsuz ama sonsuz sevgiler. Burada diyor ki bir insana şu gözlük nasıl yakışabilir ya? Adama yakışmış, ben taksam arımaya gibi ortalıkta gezerim demiş. Çok iyi değil mi ya? Serkan üçüncü aya ayakta yattı. Canın sağ olsun be aslan parçası demiş. Aa şey izliyoruz ya. At yarışına çevirmişler şey. Gördün mü?
Ha, ekran.
Caps yapmışlar. Çok iyi ya. İyi ki varsınız. Canlar. İyi ki varsınız ya. Baho.
Evet abi. Güzel program oldu. Dolayısıyla Allah izin verirse ee,
Sağ ol kardeşim benim ya. İyi ki, iyi ki, iyi ki sen de dahil oldun.
pazartesi günü devam edeceğiz. Allah izin verirse pazartesi günü yine daha e, iyi bir şekilde geçeceğiz.
Evet. Ben yarışmayı başından beri izleyemedim. Çünkü bayramın ilk günü dedem vefat etmişti.
Allah rahmet eylesin.
Allah dedene gani gani rahmet eylesin Cemile'cim. İkinci ay geriden izlemeye başladım. Ama ilk günden beri tarafım Rafet Serkan Ercan. Başarılı, dürüst, samimi insanların arkasında konuşmayan mükemmel bir insansın. Bizim ev ahalisi seni destekliyor moruk. Bütün büyüklerimin ellerinden öperim o zaman. Sekom hiçbir şey seni yolundan şaşırtmasın. Biz hep senin arkandayız. İnşallah hep beraber finale beraber yürüyeceğiz. Bu arada üçüncü gazete satışlarında da gazete alamadım. Ya senin canın sağ olsun. Hala onun vicdan <laughs> azabını çekiyorum. Ya sen öyle şey mi olur ya? Ama dua ettim diye. Duaların gücüne ben her zaman inandım. Duanın gücü sevgimle birleştirdim ve elimden geldiğince çevremdeki herkese gazete aldırıyorum. Çünkü senin mutluluğun benim mutluluğum. Senin yüzün gülünce çok mutlu oluyorum ben de. Yemekte gönderecektim aslında ama ekşir bozulur, dökülür bir şey olur falan. Boş ver zaten.
İmkanı yok.
Bunu düşünmem bile yeter.
Bizim her şeyimiz var Allah'a çok şükür olsun.
Allah şükürler olsun Bağ da güzel yemek yapıyor. Ben çok güzel yaprak sararım. İnşallah yeriz bir gün.
Ha, o olaydı güzel oldu.
Ama Allah'ın izniyle şampiyon olup çıktığında bir büyük tencere yaparak sarıp göndereceğim sana Sekom demiş. Bir tanesini inşallah hediyelerimi beğenirsin. Hediyelerine bayıldım. Düşünmen yeter zaten.
Hepsi yıkandı ve ütüledi diyor. Bir de gülücük yapmış. Kocaman seviyorum seni. Bao'ya da selamlar. Bao'nun da sana selam var.
Aleykümselam. Çok teşekkürler.
King of Ethiopia.
Selamlar olsun.
Cemile, sana, ailene sonsuz sevgi ve teşekkürler. Mektubun hiç saçma olmamış. Çok kıymetlidir. İyi ki bunu yazıp yollamışsın ki bana. İşte senin yüreğinin sıcaklığını bir nebze olsa da burada hissedebilmişim.
Evet.
Siz kıymetli insanlar sayesinde biz burada varız.
Evet.
Biz sizden müsaade isteyeceğiz çünkü Bahadır'la final gazetemizi yazacağız. Final iki kişi ve bu üç insandan arzu ediyoruz ki iki tanesi finale gider.
İnşallah.
Ve hangimiz bu üç kişiden finalde olmazsa hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil.
Kesinlikle.
<clears throat> Hiç sıkıntı değil. Yeter ki bu iki adamdan, e, üç adamdan iki tanesi, yani iki adam çıksın o finale. O yüzden sizler sağ olun. Biz o gazeteyi yazalım. Sizlere bir şeyler verelim. Pınar'cığım beni acayip utandırdın. Yani öyle böyle değil.
Sizler biliyorsunuz kınımını.
Ha, aynen. Ondan sonra şunu da giyeyim de bari. Değil mi moruk?
Evet.
Hop.
Bu aynı zamanda şeye de kapak olsun. Semih'e.
Ha, değil mi?
Hani gidiyor size hiçbir şey göndermiyorlar dediler ya geçen gün.
Tabii canım.
Hani giden hiçbir şekilde size bir şey göndermiyor. Selam bile göndermiyor.
Ya onlar selam yolluyor, ben alıyorum ama be- biz çok itinalıyız ki başkaları başka yere çekmesin diye.
Evet.
Bizim her zaman kalbimizde yerleri var.
Aynen.
Benim Abidin abiyle olan muhabbetimi, dostluğumu bilemez ki.
Yo, yo, şu- geçen gün şey dedi ya, hangisi biri bir şey gönderdi ya da biri bir şey e, size desteğin, desteklerini söylediler falan diye.
Benim tez... Evet. Evet.
Halbuki selamlar geliyor ama tabii on, onun onda alakası bir şeysi yok.
Selamlar geliyor ama bu e, aynen.
Bu da dolayısıyla arkadaşa güzel bir cevap olsun.
Çünkü biz zaten yani ben zaten kiminle ne konuştuğumu çok iyi biliyorum.
Evet.
Anlatabildim mi? Ben onu bunu şunu bunu böyle gereksiz yere dillendirip oy asla dilenmeyeceğim. Bu insanları sevdiğimi, bu insanlarla dışarıda ne konuştuğumu, bu insanlar benim gönlümden ne geçtiğini, bu insanlar benimle alakalı ne düşündüğünü ben çok iyi biliyorum.
Evet.
O yüzden bu bana yetiyor.
Doğrudur.
Bunun reklamını yapmaya gerek yok. Sen gönlünden geçen sevginin reklamını yaparsan ben samimiyetinden şüphe duymaya başlarım kardeşim. Değil mi?
Doğru.
Yani bunu önemli olan karşılıklı hissedip yaşatabilmek önemli olan. Zaten yaşatabildiğin zaman kalıcı oluyor.
Kapatalım abi.
Allah senden razı olsun.
Hadi görüşürüz. Ee, daha yazılacak çok haber.
Yazacağız.
Bir de bilgisayara yazacağız.
Ben zaten ağır yazıyorum. Biliyorsun işin fena tarafı.
Abi görüşürüz. on numara oldu.
Allah razı ya Bahadır, çok teşekkür ederim ya.
Hadi. Yo, ne demek abi ya?
Benimle burada vakit geçirdiğin için ama ya Bahadır şunun güzelliğine bakar mısın ya?
on numara. Yok abi. Ha, çok güzel.
Aşırı güzel.
Çok iyi ya. Büyük kedi, en büyük kedi bu.
Ben bu kokuyu çok seviyorum ya. Bu ne kokusuysa.
Bu mu? Muhteşem kokuyor.
Evet. Abi görüşürüz.
Kardeşim Allah, geliyorum ya.
Tamam abi.
Yazı yazacağım yani mecburi. Şunları halledeyim. Şunları odama koyayım. Ama bugün bunları bu
<laughs>